Da yapıyorum ama buradan siz dilerseniz direkt sol üst köşeye götürdüğünüzde imleci bu şekilde hızlıca geçiş yapabilirsiniz. Yapabiliriz. Sol alta tıkladığım an gördüğünüz gibi direkt masa üstüne geliyor. Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda MacBook'ta sıcak köşeler nedir, nasıl kullanılır bunu inceleyeceğiz. Öncelikle sıcak köşeler ayarlamasını nasıl yapabiliriz buna bakalım. Öncelikle sistem tercihlerine giriyoruz. Buradan Mission Control yani görev kontrolünü açıyoruz. Daha sonra en altta sol altta sıcak köşeler mevcut zaten. Dilerseniz buradan şunlardan da bahsedeyim hemen. Mission Control e, sizin e, tüm açık olan pencerelerinizi yukarı kaldırıp onlar arasında hızlıca geçiş yapmanızı sağlıyor. Bunu dilerseniz bu kısa yolla yapabilirsiniz veya e, Mac'inizdeki touchpad var arkadaşlar. Bu touchpad'le de üç parmağınızı yukarı kaldırarak yapabilirsiniz. üç parmağınızı yukarı sürükleyerek. Yine masaüstünü göster vesaire. Bunları sıcak köşelerde zaten göstereceğim. Şimdi sıcak köşeleri açalım. Sıcak köşeler sizin Mac'inizdeki ekranın dört sol üst, sol alt, sağ üst, sağ alt olmak üzere dört köşesinde de e, belli işlevleri, yani imlecinizi dört köşeye götürdüğünüzde hızlıca belli işlevleri yaptırabiliyorsunuz Mac'e. Bu da sizin e, kullanımınızı çok hızlandırıyor ve kolaylaştırıyor. Mesela ben sol üstü Mission Control olarak seçmişim. Ve buraya tıkladığımda bunları değiştirebiliyorum. Mesela sol üste tıkladığımda Mission Control de yapabilirim. Uygulama pencerelerini de açabilirim. Masa üstünü direkt göstertebilirim. İşte bildirim merkezi açabilirim. İşte Launchpad açabilirim. Veya ekran koruyucuyu başlatıp etkis-, etkisizleştirebilirim. Ekranı uyutabilirim, ekranı kilitleyebilirim veya hiçbir şey yapmamasını isteyebilirim. Yani hiçbir şey yapmasın derseniz de bunu işaretlersiniz. Şimdi bakalım Mission Control tam olarak neymiş? Mesela Safari açalım. Birkaç tane. Şunları tabii bu sayfada göstereyim ya da dilerseniz. Şöyle açayım. Hemen ben neydi? Sol üstte Mission Control seçmişim. Hemen sol üst köşeye götürdüğüm an gördüğünüz gibi tüm, e, ekranlar arasında, sekmeler arasında geçiş yapabiliyorum. Mesela ben bunu kullanıyorum şu an. Hemen mesela kanalımdayım. Kanalıma bakıyorum. Kanalımla ilgili bir şeyler yapıyorum şu an mesela. Şöyle videolar açayım. Şu an mesela kanalımla ilgili bir şeyler yapıyorum. Ama şurada da Google'da başka bir şey yapıyorum mesela burada da. Hemen bu tarafa geçebiliyorum. Yani şöyle yapıp ben bunu şu an touchpad'imde üç parmağımı yukarı kaldırarak da yapıyorum ama buradan siz dilerseniz direkt sol üst köşeye götürdüğünüzde imleci bu şekilde hızlıca geçiş yapabilirsiniz bu ekranlar arasında. Yani normalde en arkada kalan ekrana hızlıca geçiş yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Yani Mission Control bu. Mesela ekranı uyut, uyut sol alta ekranı yaptığınız zaman ekran uyuyor.
Yine bunu e, değiştirebilirim. Mesela değiştirelim. Uygulama pencereleri olarak yapalım. Gördüğünüz gibi burada, burada belli olmuyor. Şöyle yaptığınızda da yine aynı şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Ama bu Mission Control'den biraz daha farklı. Mesela burada şeyler yazmıyor. Uygulamayla ilgili bir yazı yazmıyor mesela altında metin. Burada yazıyor başlangıç sayfası, işte ismi vesaire. Biraz daha farklılık var yani. Yine aynı zamanda buna tıkladığınızda böyle ekranlar arasında da şu, şu şekilde geçişler yapabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Mesela buraya geldi vesaire. Yine masaüstünü göster yapabiliriz. Sol alta tıkladığım an gördüğünüz gibi direkt masaüstüne geliyor. Tüm hepsi kapanıyor arkadaşlar. Direkt masaüstüne geliyor. Mesela buradaki hemen dosyaya erişebiliyorum hızlıca. Normalde dört tane şu an burada ekran var. Tıklıyorum hemen. Ay, su, tıklamıyorum arkadaşlar. Hemen getiriyorum, anında zaten çıkıyor. Hemen buradaki işlemlerimi yapabiliyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra masaüstüne bildirim merkezini açabilirim. Hemen tıklıyorum, gördüğünüz gibi bildirim merkezim hemen açılıyor. Launchpad açabilirim. Yani uygulamalarımın olduğu ekranı. Gördüğünüz gibi sol alta getirdiğim an. Yine bunlar arkadaşlar sağ üstte yapabilirsiniz. Veya Launchpad'i hemen sağ alt olarak da ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Yine ekran koruyucuyu başlat açabilirsiniz. Veya etkisizleştirebilirsiniz. Ekran uyut. Az önce denedik bu da ekran uyutmayı. Ekranı kilitle var bir de. Bunu şimdi denemeyeceğim. Siz deneyebilirsiniz. Boş. Mesela ben sağ altta boş olsun diyorum. Sol üstte masaüstü olsun diyorum. Bu mission control olsun diyorum. Sol altta ne olsun diyorum. Sol altta masaüstü olsun diyorum ve tamam diyorum. Bu şekilde artık ayarladım. Hemen geliyorum, bu masaüstü. Bu mission control. Bu da masaüstü. Ve sağ altta da hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Şu an getirdiğim an hiçbir şey olmuyor. Çünkü onu boş bıraktım. Ve sıcak köşeleri bu şekilde ayarlayıp tamam diyebilirsiniz. Artık bu da Mac'inizin tamamen kullanımını ve kolaylaştıracak ve hızlandıracak. Sizi pratik bir şekilde Mac kullanmaya itecek. Evet arkadaşlar, Mac'imizde şu an sıcak köşeleri nasıl kullanabiliriz? Bunu inceledik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.